Sevgi ve saygıyla konu Kur'an'dan açıklamalar devam ediyorum. Casiye suresi yirmi üç otuz iki. Efereyte, gördün mü, menittehede, o kişiyi ki edindi ilahehu, ilahını, hevas, hevahu, hevası. Genellikle bu ayet ters tercümelendirilir. Hevasını ilah edineni gördün mü? Halbuki öyle değil. İlahını heva edineni gördün mü? İlahını heva edineni gördün mü? Fakat bence hani bu tercümelendirildiği gibi de olsaydı daha mantıklı olurdu. Hevasını ilah edineni gördün mü olması gerekliydi ki tercümede zaten öyle denilmiş. Nefsinin arzusunu ilah edinen. Halbuki böyle değil. İşte Kur'an'da belki de benim şu ana kadar ne diyeyim birçok meallere bakılsa özellikle bazı ayetler var ki bu ayetler birçok meallerde yanlış tercümelendiriliyor. Ayetin kelimesi kelimesine tercümesi böyle. Gördün mü o kişiyi ki edindi ilahını hevası. Ne demektir? İlahını heva edineni gördün mü? Fakat işte bu Türkçe'de düşünüldüğünde bir çelişki olabiliyor. Ve bilmiyorum, şimdi insan bazı ifadelere düşündüğünde ben şunu belirteyim. Kur'an'ın insanları bu kadar etkilemesinin nedeni Kur'an'ın davetçisi olan İslam temsilcisinin kararlılığıdır. Bir insanın sözünün insanlardaki tesiri, insanların o sözü uygulamadaki kararlılığıdır. Sen belli bir düşünceye ne kadar bağlı olursan, insanlar da o düşünceden o kadar etkilenir. Yoksa Kur'an her yönüyle iddia edildiği gibi edebi değil. İşte bu ayet de bunun belki de bir göstergesi. Hevasını ilah edinecek, edinen denilmesi yerine ilahını heva edinen deniliyor. Fakat buna rağmen bu ayetler sorgulanmaz. Hatta çok daha belirgin bazı çelişkiler bile olsa yine bunlar sorgulanmaz. Niye? Kur'an'ın başardığı bir toplum, bir sistem var. Ve insanlar bu alternatifi üretilir bir durumda görmeyince Kur'an'dan uzaklaşmazlar.
Neyse ben önce ayetleri tercümelendireyim de. Ve dellahullah ve saptırdı onu Allah ala ilmin bilgi üzerine ve hateme ve mühürledi ala sem'ihi kulağı üzerine, işitmesi üzerine ve kalbihi ve kalbi üzerine ve ceale e, işitmesi ve kulağı ve işitmesi ve kula ve kalbi üzerine ve ceale ala besere gişaveh ve kıldı onun gözü üzerine örtü. Femen yehdihi min ba'dillah kim eriştirir onu Allah'tan sonra efela tezekkerun öğütlenmez misiniz? O halde öğütlenmez misiniz? Ve kalu ve dediler ma hiye illa hayatuna dünya değildir ancak hayat, dünya hayatımız. Nemutu ve nahya ölürüz ve yaşarız ve ma yuhlikune illa dehr ve öldürmez, helak etmez bizi ancak zaman ve ma lehum bizalike min ilim ve yoktur onlara bununla bilgiden inhum illa yezunnun değil onlar ancak zannediyorlar. Ve izâ tutla ve ne zaman ki okunur aleyhim onların üzerine ayatuna ayetlerimiz beyinatına apaçık. Ma kana hüccetuhum olmadı onların kanıtı illa ancak en kalu dediler diye. U'tu getirin bi abayna babalarımızı in kuntum sadikin eğer olduysanız doğrular. Kulillah de ki Allah yuhyikum canlandırır sizi. Sümme sonra yumitukum öldürür sizi. Sümme sonra yecma'akum toplar sizi. İlâ yevmil kıyameti kalkış gününe la raybe fihi yok, şüphe yok onda. Velakinne ve fakat mutlaka ekseren nas insanların daha çoğu la ya'lemun bilmezler. Ve lillahi ve Allah içindir mulkü semavati vel ard göklerin ve yerin mülkü. Ve yevme tekumus saatu ve öyle bir günde ki kalkar saat yevmidin o günde yekseru zarar eder el mubtilun batıla dalanlar. Ve tera ve görürsün kulle ümmetin casiye her ümmeti dizüstü çökmüş, çöken. Kullu ümmetin her ümmet tud'a çağrılır ila kitabiha kitabına el yevme işte bugün de. Tuczevne karşılıklandırılırsınız ma kuntum ta'melun o şeyle ki işlersiniz. Hâzâ işte bu kitabuna kitabımız yentiku konuşur aleykum üzerinize bil hakkı hakla inna mutlaka biz kunna olduk nestensihu yazarız ma kuntum o şey ki oldunuz ta'melun işliyorsunuz. Ne demektir? Biz yaş, işliyor olduğunuzu yazar olduk. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ O halde fakat o kişiler ki inandılar ve iyiliği işlediler. İşlediler iyilikleri. فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ Böylelikle girdirecek onları onların Rabbi rahmeti içerisine. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُب۪ينَ İşte bu apaçık kurtuluştur. وَاَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا Ve o kişiler ki küfrettiler.
Ve fakat o kişiler ki küfrettiler. Efelem tekun ayati tutla aleykum festekbertum ve kuntum kavmen mucrimin. Olmadı mı ayetlerim okunuyor üzerinize, kibirlendiniz ve oldunuz günahkar bir kavim. Ve izâ qîle ve ne zaman ki dendi inne, inne va'dallahi hak. Mutlaka Allah'ın vaadi gerçektir ve saatu la raybe fiha ve kıyamet şüphe yok onda. Kultum dediniz ma nedri bilmeyiz. Mesa'a nedir saat? İnne zunne illa zannen. Zannetmeyiz ancak zannı. Ve ma nahnu bimustayqinin. Ve değiliz kesin inananlar. Zannetmeyiz ancak zannı. Tercümeye bakıyorum. Sadece zannediyoruz. Zandan başka zannetmiyoruz. Neyse. Sayfanın genel içeriği Allah'ın saptırdığı, kendi keyfine uyan insanlar, bu onların göz, kulak ve kalpçe engellenmesi, Allah'ın saptırdığının eriştirilmemesi, yanlış söyledim. Allah'ın işte böyle saptırdığının eriştirilmemesi, onların sadece dünya hayatı olduğunu söylemeleri, ölüp ve yaşayacaklarını belirtmeleri, onların bu konuda bilgilerinden olmayıp onların ancak zan ettikleri, onlara apaçık ayetler okunduğunda onların kanatlardan sadece önceki babalarımızı getiren doğrulardan, doğrular olduysanız dedikleri, Allah'ın canlandıran, öldüren ve onları kıyamet gününde iki içerisinde şüphe olmayan o günde toplayan olduğu, göklerin ve yerin mülkünün Allah'a ait olduğu ve kıyametin kalkış vaktinde ise batıla dalanların zarar ettiği, her ümmetin dizüstü çökmüş bir vaziyette görüldüğü, her ümmetin kitabına çağrılacağı ve yapıyor olduklarıyla karşılıklandırılacakları ve onların üzerine kitabın hakla okunduğu ve onların işliyor olduklarıyla onlara işle, onların işliyor olduklarının yazıldığı, iyilik, inanıp iyilikleri işleyenlerin Allah'ın rahmetine girdirileceği büyük kurtuluşun bu olduğu, fakat küfredenlere ise ayetlerim size okunmuyor muydu, siz kibirlendiniz ve günahkar bir kavim oldunuz denileceği ve onlara Allah'ın vaadi haktır ve kıyamette şüphe yoktur denildiğinde biz kıyametin ne olduğunu bilmeyiz, biz zandan başka zannetmeyiz, biz kesin inananlar değiliz diyecekleri belirtiliyor. Fakat ben burada ilk ve son ayetle ilgili sonuçta anlatım bozukluğu olduğunu en azından Türkçe'ye göre belirtmiş olayım.
İlk ayette zaten belirttim. Son ayette de deniliyor. İnne zunne illa zannen. Biz zandan başka zannetmeyiz. Hani şimdi bir insan çıkar der ki Arapçanın çok derin incelikleri vardır. Burada insanların anlamadığı bazı çok derin konular vardır. Ben de diyorum ki onun yerine şöyle de olabilirdi. Ma nahnu illa zannin. Bizler zannedenlerden başka değiliz. Hani böyle olsaydı yanlış olmazdı. Fakat inne zunne illa zannen, biz zannederiz ancak zan olarak. Peki zan olmayan zan çeşidi nedir? O halde bu anlam, bu soru da oluşabiliyor ve burada bir yanlışlık veya bir kuşku oluşmuyor mu? Biz zannediyoruz ancak zan olarak. Demek zan olmayan zan da var. Bunun anlamı bu. Halbuki zansa zan niye olmasın? Zan, zandan başka bir şeymiş gibi tanıtılıyor. Veya tümceyi düzelteyim. Sanki zan ayrıdır, diğer zan ayrıdır. Ben de diyorum hodri meydan, bu konuda bir yanlışım varsa teşekkür ediyorum yanlışımı gösterene. Yok eğer bunlar doğruysa artık hani nasıl ki yıllar boyunca denildi ki Kur'an'ın tek bir harfi bile veya tek bir noktası bile değiştirilmemiş. Halbuki Kur'an'da kıraat-ı aşere var. On farklı okunuş çeşidi olabiliyor. Taamul etim yerine taamul facir olabiliyor. Veya mesela selamun ala İlyasin yerine selamun ala ali Yasin tarzında mıydı? Veya sonuçta Maliki Yevmiddin yerine Meliki Yevmiddin. Farklı okunuşlar olabiliyor sonuçta. Hani ben bu işin uzmanı değilim. Fakat Kur'an'da bazı yerler farklı tarzlarda okunabiliyor. Vemsahu bi rusikum ve erculekum veya erculikum. Farklı okunuşlar olabiliyor. Sonuçta bu konuda cahilliklerim olabilirse de Kur'an tek tarzla okunmuyor. Hani tecvid tarzında zaten hani uzatma tarzında o zaten farklı kıraatlar o bir tarafa. Fakat anlam değiştiren kıraatlar.
olabiliyor. Ve kim insanlar hala da belki zannediyor Kur'an'daki ayet sayısı altı bin altı yüz altmış altıdır. Ben neyse bazı konuları fazla sorgulamayayım. Kısaca şunu belirteyim. İnsanlar bilimsel tarzda kendi inançlarını veya çevrelerinde kendilerine doğru olarak tanıtılan inançlarını bir araştırsınlar. Ve burada benim kabul etmediğim konulardan biri şudur. Mesela deniliyor, her ümmet kendi kitabına çağrılır. Fakat bakıyorsun İsra suresinde ne deniliyordu? Yanlış e, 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 tümceyi değiştiriyorum. İnşikak suresi. فَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ اِلَى اَهْلِهِ مَسْرُورًا وَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ. Kitabın verilmesi. Şimdi insanlara kitapları mı verilecek yoksa kitaplarına mı çağıracaklar? Bu bile birbiriyle hani şu denilebilir, tamam. Önce çağrılacak, çağrıldıktan sonra onlara verilecek. Tamam, bu olabilir. Her ümmet kendi kitabına çağrılacak. Bu olabilir. Fakat bunun bir farklı ayetlerle karşılaştırılması güzel olabilir. Bir de her ümmetin düzüstü çöktüğü belirtiliyor. Halbuki İsra suresinde belirtiliyor, biz onları yüzüstü haşredeceğiz. Peki yüzüstü haşredilen dizüstü olabilir mi? Bu da insanı sonuçta bu da sorgulanabilir. Ve bir taraftan mesela deniliyor, Allah kimileriyle konuşmayacaktır. Allah'ın ahdini az bir değere satanlar. Burada ise ki başka yerlerde de olabiliyor. Müminun suresinde, En'am suresinde. Burada da belirtiliyor Allah'ın günahkarlarla konuştuğu. Ve açıkça diyor, benim ayetlerim size okunmuyor muydu? Siz kibirlendiniz ve günahkar bir kavim oldunuz. Onlara denildiğinde Allah'ın vaadi haktır ve kıyamet haktır. Onda şüphe yoktur. Dediniz ki biz bilmeyiz saat nedir, biz ancak zanla zannederiz ve biz kesin inananlar değiliz. Hani bir taraftan deniliyor konuşmayacak. Fakat burada ise konuşuyor. O yüzden hani insan şimdi bazı olayları düşündüğünde insanda sorgulayıcılık olmasında yarar var.